Arzum'la nefis yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soğanlı menemen yapacağız. Tenceremize zeytinyağını döküp ısıtalım. Isınan yağın içine bir adet doğranmış soğanı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuralım. Üzerine doğradığımız iki adet yeşil biberi ekleyip kavurmaya devam edelim. Doğranmış dört adet domatesi de ekleyelim ve kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Ara ara karıştıralım. Ben bu tarifimde konserve yaptığım domatesi kullandım. Suyunu çekmeye yakın bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. Suyunu çektikten sonra iki adet yumurtayı da ekleyip yavaş hareketlerle karıştıralım. Yumurtayı ekledikten sonra çok fazla karıştırmamaya özen gösterelim. Menemenimiz servise hazır. Afiyet olsun. Beğen butonuna basmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni videolardan anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirebilirsiniz.